Arkamızda görüyorsunuz şimdi efendim il protokolü dün ne yaptı? Bir açılış gerçekleştirdi. Okçuluk için bir proje hayata geçmişti. Bununla ilgili de açılışta sevgili izleyenlerimiz yaylar gerildi, oklar hedefine gönderildi. Sivas Valisi Salih Ayhan, Sivas Belediye Başkanı Hilmi Bilgin'le birlikte sevgili izleyenlerimiz o dönemlerde okçuların giymiş oldukları kıyafetleri girdiler, nişan aldılar ve o yayları gerdiler, piu, bıraktılar. Evet, işte biz de bu haberle ilgili detayları şöyle bir sizlerle hemen e, paylaşalım istiyoruz. Tabii ki e, kıyafetler e, sevgili izleyenlerimiz, onları da arkamda şu anda görmektesiniz. O geçmiş yıllarda sevgili izleyenlerimiz bu tarzda kıyafetler giyiliyordu ve bu kıyafetler o dönemde çok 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 önemliydi. İşte bu kıyafetlerin yaşatılması için, işte okçuluk geleneğinin sürdürülebilmesi için Sivas Belediye Başkanı ve Bele- Sivas e, Valisi ve Sivas Belediye Başkanı e, Sivas Valiliği himayelerinde D A P Bölge Kalkınma İdaresi Başkanlığı desteğiyle İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü'nce yürütülen Sivas Geleneksel Türk Okçuluğu Ekipmanları Üretiyor projesinin açılışına katıldılar. Atatürk Kültür Merkezi'nde düzenlenen programda yedi yüz Fikir yedi yüz Proje kapsamında hayata geçirilen bir proje, Türk okçuluğunun önemine böyle katkılar sağlayacağı ifade edildi. Burada Sayın İl Protokolü bunlar özellikle vurgu yaptı. Emeği geçenlere teşekkür ettiler. İşte burada tabii ki geleneksel okçulukla kullanılan ekipmanların üretiminin gerçekleşeceği bir atölye olduğunu da söyleyelim. Burada ok, tirkeş, kurluk, sadak, kolçak, zihkir, puta, börk, e, kaftan ve içlik üretileceği de yine e, burada açılış anında e, konuklarla, katılımcılarla paylaşılan e, sözlerde. İşte görmüş olduğunuz gibi sanırım Sayın Vali ve Sayın Belediye Başkanı'nın üzerindekiler de herhalde e, kaftan olması lazım veya da börk, bilemiyorum. İçlikte içlik olmaz. Ama kıyafetler görmüş olduğunuz gibi çok orijinal. İşte bu kıyafetlerin yapılması, okların üretilmesi vesaire bunlar için Sivas Geleneksel Türk Okçuluğu Ekipmanları Atölyesi sevgili izleyenlerimiz e, üretiliyor atölyesi. Dün il protokolün katılımıyla, hani katılım olduğu için orada bu kıyafetler de il protokolüne giydirildi. Sonradan oklar gerildi efendim. Evet, hedefe gönderildi. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz memleketimize. Okçuluk geleneğinin e, gelecek kuşaklara aktarılması anlamında böyle bir proje, hem de e, tabii ki D A P Kalkınma e, Ajansı'nın desteğiyle bu proje hayata geçmiş. İl Kültür Turizm Müdürlüğü bu projenin e, ana tabii ki fikri onlara ait. yedi yüz Fikir yedi yüz proje kapsamında da hayata geçirildi. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz efendim memleketimize.